Abi. Abi ben geleyim mi?
Gelme Metin.
Abi. Cumali abi bir yere gidiyor ama.
Nereye?
Bilmiyorum ki abi. Gideyim ben de peşinden.
Git.
Tamam. Salim al şunu. Şey Akın'a içeri, tamam mı?
Eşek iş oğlum, bu iş nasıl oldu lan? Bu iş nasıl oldu lan?
Abi işte hani birkaç tane lavuk gelmiş, dört beş tane dün mekana. Sap hepsi. İşte girmek istiyorlar içeri. Oğuz da almıyor. Hayır diyor filan. Biraz itiş kakış. Neyse sonra içeriden geliyor millet. Yardıma geliyorlar. Bunları silkeliyorlar, gönderiyorlar. Sonra işte bitiyor mesai filan. Bizim korumalar morumalar hep birlikte çıkıyorlar. Çocuklar diyor ki gidelim diyor, çorba içelim. Oğuz diyor ki ben gelmeyeceğim işte. Gideceğim eve, erken yatacağım, erken kalkacağım filan. Kahraman abiyi göreceğim diyor abi sabah. Neyse işte Oğuz yalnız yani, anladın mı? Ama bu piçler gitmemişler abi. Pusuda beklemişler. Bunu takip ediyorlar. Sonrası da bu işte abi.
Geç geç geç.
Abi, abi burası abi.
Durum nasıl lan?
Abi çocuğun boynundan aşağısı tutmuyor.
Güneş batmadan, o güneş batmadan o adamı bana getireceksiniz. Tamam mı lan Metin?
Tamam abi. Getireceğim, sen merak etme.
Lan! Aslansın lan. Aslansın lan sen. Aslansın oğlum.
Abi. Abi özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun lan? Hayırdır oğlum, sen niye özür diliyorsun benden?
Bittim abi. Halime bak, beni bitirdiler abi.
Kimi bitiriyorlar lan? Aslan gibi delikanlısın lan sen. Nereye bittin oğlum? Biz buradayız lan. Kim bitirir seni?
Öldür beni. Sana yalvarırım, beni öldür abi.
Aslansın oğlum sen.
Abi, kapıda bir ziyaretçi var. Almadık ama bilmek istersin diye.
Kimmiş? Niye geldin?
Dün gece ne olduğunu biliyor musun?
Ne olmuş?
Akın Yalı'yı taradı.
Sen orada mıydın?
Oradaydım.
İyi misin? Var mı yaran falan?
Yok, iyi, iyiyim. Bende bir şey yok.
Ee?
Ne demek ee?
Var mı ölen Erdenet ailesinden?
Yani Cengiz yaralandı bacağından.
Öldürmez.
Yamaç anlamıyorsun. Cengiz çok öfkeli. Ya fabrikaları durdurdular dün gece. Bütün işçileri dışarıya çıkarmışlar. Sakladığınız altınlar mı ne varmış onları bulmaya çalışıyorlar ki bulacaklar. Bulduğunda da Cengiz bütün gücü... Ne oluyor ya sana?
Ne anlatıyorsun ya sen? Ne anlatıyorsun? Çağatay'mış, Altın'mış, Cengiz'miş. Ne anlatıyorsun kızım sen? Abim öldü benim ya. Abim öldü. Git. Cengiz'e selamımı söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçovalı geliyor de. Saklansınlar.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Başın sağ olsun Cumali abi.
Eyvallah.
Kimdin sen aslan parçası? Çıkaramadım ben seni.
Abi sen beni hatırlamazsın. Ben on dört yıldır evdeyim hep. Ama ben sizi bilirim. Koçovalılar hiçbir şeyi unutmaz. Onu da bilirim.